Doktor Eşref Atabey, Jeoloji Yüksek Mühendisi, Muğla ilçelerindeki hızlı nüfus artışı sorunundan, Yatağan ve Kavaklıdere'de göç nedeninden bahsedeceğim. Muğla ilinin on üç ilçesi bulunmaktadır. iki bin yirmi iki yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre ilin nüfusu bir milyon yirmi bir bin yüz kırk bir kişidir. Bir önceki yıla göre yirmi bin üç yüz altmış sekiz, son on yılda yüz seksen iki bin sekiz yüz on yedi kişi artmıştır. Kilometre kareye yetmiş dokuz kişi düşmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre Muğla ilçeleri nüfusları en fazladan aza doğru sırasıyla çizelgede verilmiştir. Buna göre Bodrum nüfusu yüz seksen yedi bin iki yüz seksen dört, bir önceki yıla göre beş bin yedi yüz kırk üç, son on yılda elli altı bin iki yüz doksan dört kişi artmıştır. Fethiye nüfusu yüz yetmiş bin üç yüz yetmiş dokuzdur. Bir önceki yıla göre üç bin iki yüz altmış beş, son on yılda yirmi iki bin beş yüz yedi kişi artmıştır. Milas nüfusu yüz kırk beş bin iki yüz yetmiş beş kişidir. Bir önceki yıla göre iki bin yirmi bir, son on yılda on sekiz bin yüz seksen bir kişi artmıştır. Menteşe iki bin on üç yılında merkez ilçe olmuş. O yılki nüfusu doksan dokuz bin dokuz yüz on bir kişidir. iki bin yirmi bir yılı nüfusu ise yüz on sekiz bin dört yüz kırk üç olup, önceki yıla göre beş bin üç yüz iki, kurulduğu iki bin on üç yılına göre on sekiz bin beş yüz otuz iki kişi artmıştır. Marmaris nüfusu doksan beş bin sekiz yüz kırk dokuzdur. Bir önceki yıla göre iki kişi azalmış, son on yılda on üç bin dokuz yüz otuz dokuz kişi artmıştır. Seydikemer iki bin on üç yılında Fethiye'den ayrılarak ilçe olmuştur. O yılki nüfusu elli dokuz bin altı yüz altmış, iki bin yirmi bir yılı nüfusu altmış bir bin dört yüz yirmi yedi kişidir. Bir önceki yıla göre yüz yirmi bir, kurulduğu iki bin on üç yılına göre bin yedi yüz altmış yedi kişi artmıştır. Ortaca nüfusu elli iki bin dokuz yüz yirmi dokuz kişi olup bir önceki yıla göre bin yüz doksan iki, son on yılda on bin dokuz kişi artmıştır. Yatağan nüfusu kırk beş bin yetmiş yedi kişidir. Bir önceki yıla göre doksan beş, son on yılda altı yüz elli sekiz kişi azalmıştır.
Dalaman nüfusu kırk dört bin üç yüz seksen altıdır. Önceki yıla göre bin üç yüz elli, son on yılda dokuz bin beş yüz yetmiş bir kişi artmıştır. Köyceğiz'in nüfusu otuz sekiz bin dört yüz yirmi beştir. Bir önceki yıla göre dört yüz kırk dört, son on yılda beş bin doksan dört kişi artmıştır. Ulan nüfusu yirmi altı bin üç yüz altıdır. Bir önceki yıla göre iki yüz kırk sekiz, son on yılda iki bin sekiz yüz altmış sekiz kişi artmıştır. Datça nüfusu yirmi dört bin beş yüz on dokuz kişidir. Bir önceki yıla göre sekiz yüz sekiz, son on yılda yedi bin beş yüz on beş kişi artmıştır. Son olarak Kavaklıdere nüfusu on bin sekiz yüz kırk iki kişidir. Bir önceki yıla göre yirmi dokuz, son on yılda yüz elli iki kişi azalmıştır. Nüfusu yüz binden fazla olan ilçelerden yüz seksen yedi bin iki yüz seksen dört kişi ile Bodrum ilk sırada, yüz yetmiş bin üç yüz yetmiş dokuz kişi ile Fethiye ikinci sırada, yüz kırk beş bin iki yüz yetmiş beş kişi ile Milas üçüncü sırada ve yüz on sekiz bin dört yüz kırk üç kişi ile Menteşe dördüncü sırada yer almaktadır. Marmaris ise doksan beş bin sekiz yüz kırk dokuz kişi ile yüz bin sınırına dayanmıştır. iki bin yirmi yılı nüfusuna göre en fazla nüfus artışı olan ilçeler sırasıyla beş bin yedi yüz kırk üç kişi artışla Bodrum, beş bin üç yüz iki kişi artışla Menteşe, üç bin iki yüz altmış beş kişi artışla Fethiye, iki bin yirmi bir kişi artışla Milas, bin üç yüz elli kişi artışla Dalaman, bin yüz doksan iki kişi artışla Ortaca ve sekiz yüz sekiz kişi artışla Datça olmuştur. Muğla ilçelerindeki hızlı nüfus artışının en önemli nedenlerini başta turizm bölgesi ve coğrafi bakımdan yaşanılabilir olmasına bağlayabiliriz. Diğer bir neden de tarımsal getirilerin azlığı, tarım alanlarını işleyecek nüfusun giderek azalması ve toprakların yerleşim amaçlı el değiştirmesindendir. Bu hızlı nüfus artışı beraberinde ormanların, tarım alanların giderek yerleşimlere açılmasına, doğal ortamın bozulmasına, çevrenin kirlenmesine yol açacaktır. İçme kullanma suyu ihtiyacı başta olmak üzere birçok sorunları beraberinde getirecektir.
Bir önceki yıla göre beş bin yedi yüz kırk üç kişi artışla ilk sırada olan Bodrum'un nüfusu son on yılda elli altı bin iki yüz doksan dört kişi artmıştır. Bu nüfus artışının devam etmesi durumunda ilçede yaşanmakta olan içme ve kullanma suyu sıkıntısının bir krize dönüşebileceğini söyleyebiliriz. Yatağan ve Kavaklıdere'nin nüfuslarında azalma görülmektedir. Yatağan nüfusu bir önceki yıla göre doksan beş, Kavaklıdere nüfusu yirmi dokuz kişi azalmıştır. on yıl öncesine göre ise Yatağan nüfusu altı yüz elli sekiz, Kavaklıdere nüfusu yüz elli iki kişi azalmıştır. Marmaris nüfusunun bir önceki yıla göre iki kişi azalmış olması dikkat çekicidir. Yatağan nüfusunun azalmasının en büyük etkisi termik santrallerden kaynaklı hava, toprak ve su kirliliği, halkın geçim kaynağı tarım alanlarının kömür ocaklarına açılması, ürünlerinin verimsizleşmesine, Kavaklıdere nüfusunun azalmasını ise mermer ocaklarının çevreye verdiği zararlar, istihdamdaki ve tarımdaki daralmaya bağlayabiliriz. Yatağan'daki termik santrallerden kaynaklı kirlenme yetmiyormuş gibi, biraz daha yöre kirlensin, çevreye, insan sağlığına zarar versin diye şimdilerde bir de çimento fabrikası kurulması gündemdedir. Bir yerdeki, yöredeki, bölgedeki nüfusu azaltmanın ya da durdurmanın yolu, solunan hava, toprak, su kaynaklarını kirleterek, doğayı ve çevreyi tahrip ederek, o yer ya da yöreyi yaşanılabilir olmaktan çıkartmaktır. Örneğin termik santral, çimento fabrikası kurmak, baraj yapmak gibi faaliyetler olabilir. Yatağan Milas Kavaklıdere yöresinde üç termik santral ve sayısız mermer ocağı bulunmaktadır. Yatağan ve Milas havzasındaki tarım alanları, yöre halkının geçim kaynağı olan zeytinlikler, kömür sahalarına terk edilmiş durumdadır. Yatağan'daki bazı köyler kömür sahaları için yerlerinden kaldırılmıştır. Yeni yönetmelik değişikliği ile de tarım alanları daha da daraltılmaktadır. Yöre insanının yaşamını sağlayan unsurlar ortadan kalkmakta, nefes aldığı hava, içtiği su, besinleri sağlayacağı toprak kirlenmektedir. Termik santraller ve kömür ocakları için yaşam alanları kamulaştırılarak insanlar göçe zorlanmaktadırlar. bin dokuz yüz seksen dört yılında Milas Sekköy'den kömür ocakları için tarımsal iskan olarak Çanakkale Gökçeada Uğurlu Köyü'ne on sekiz aile, Yatağan Eskihisar'dan kırk aile, barajdan dolayı Burdur Bucak ilçesi Kızıllı ve Karacaören köyünden kırk beş ailenin yerleştirildikleri bilinmektedir. Orman ve tarım alanları hızla madenciliğe açılmaktadır. Tema'ya göre Muğla ve çevresinin yüzde elli dokuzu, tarım alanlarının yüzde kırk sekizi, orman alanlarının yüzde altmış beşi, milli park gibi statülerle koruma altına alınmış alanların yüzde elli beşi, önemli doğa alanlarının yüzde altmış beşi, kültür varlıklarının arkeolojik sit alanı gibi yüzde altmış altısı madenler için ruhsatlandırıldığı belirtilmektedir. Sağlık dileğimle.